Karna falan yapmıyor öyle. Kendi evinin altında 11 gibi açıyor, 2 gibi kapatıyor. Zaten kalmıyor o ana kadar. Efsane bir tat yalnız. Ümit Usta iki kuru versene bize be.
Kuru kalmadı oğlumuz.
Yapma be abi. İyi, yarın geliriz biz o zaman.
La yarın açmam.
Hadi ya. İyi tamam, cuma geliriz ya.
Cuma da açmam.
Ha. Cuma gelemeyiz zaten, toplantı var.
Ne cuma açarın o zaman.
Ümit Usta iki kuru ver bize be.
Kalmadı oğlumuz yahu.
Saat 11'de açmadın mı sen? 11.10 geçiyor, ne ara bitti?
Bugün bir kase yaptım, kendime kadar yedim onu ya.
Hayda. Yarın kaçta açacaksın?
Sabahleyin 4.30'da açarım.
Usta bize iki kuru versene abi.
Oğlumuz ne kurusu ya sabah sabah?
Abi sen demedin mi sabah 4.30'da açacağım diye?
Açtım da kapatacağım ya, camiye gideceğim. Sula soğuk orada, burada sıcağına abdest aldım, gideceksin şimdi. 11 gibi gel.
Bu ne? Narsisist kişiliğime yenik düştüm ve zirvede bırakıyorum. Siz bunu okuduğunuzda ben çoktan emekli olacağım. Gurucu üye Ümit Usta.